Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içerisinde katı yağ olmayan nefis bir limonlu çatlak kurabiye tarifi hazırladım. Çok az malzemeli, oldukça da bereketli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için iki adet limon kullanıyorum. Limonları güzelce yıkadıktan sonra rendenin ince kısmıyla kabuklarını rendeliyorum. Kurabiyenize acı tat vermemesi için lütfen sadece kabuklarını rendeleyin. Beyaz kısımları rendelemeyin. İkinci limonun kabuğunu da aynı şekilde rendeleyerek hazırlıyorum. Daha sonra yarım limonun suyunu sıkıyorum. Sizler de benim gibi içerisine çekirdek düşmemesi için süzgeç kullanabilirsiniz. Daha sonra yoğurma kabına iki adet yumurta ekliyorum. Sonrasında yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra içerisine bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Alternatif olarak toz şeker de kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyorum kurabiyeye renk katması için. Sonrasında bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi tüm bu malzemeleri çırpıcıyla karıştırıyorum. Sonrasında unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bir diğer taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Ve fırının çok iyi bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Aksi halde kurabiyeleriniz yayılır ve şekli bozulur. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra çırpıcıyı içerisinden çıkartarak yavaş yavaş un ekliyorum. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra elimle karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kurabiyelerinizin çatlak görünümünü kazanması için hazırladığınız hamurun biraz yumuşak olması gerekiyor. O yüzden sizler başlangıç olarak iki su bardağı un ekleyin. Sonrasında kıvamına bakarak un ilavesi yapabilirsiniz.
Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda iki buçuk su bardağı un kullanarak yumuşak bir hamur hazırladım. Sizlere ne kadar yumuşak olduğunu gösterdikten sonra kurabiyelerime son şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak güzel bir hamur hazırladık. Kurabiyelerimizi bulamak için ayrı bir kaseye pudra şekerini bolca koyalım. Yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parça kopartarak elimle iyice sıkıştırıyorum. Hamura yuvarlak bir form verdikten sonra pudra şekerine bulayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Gördüğünüz gibi hazırlaması oldukça basit ve gerçekten çok da lezzetli bir tarif. Üstelik görünümüne bayılacaksınız. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Ceviz büyüklüğünde parça kopartarak yuvarlıyorum. Sonrasında bolca pudra şekerini bulayarak tepsiye diziyorum. Özellikle katı yağ kullanmak istemeyenler için güzel bir alternatif. Üstelik çok fazla malzeme de kullanmanıza gerek kalmıyor. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Kurabiye hamurumuzda iki adet yumurta kullanıyoruz. Buna rağmen kesinlikle yumurta kokusu olmuyor. Özellikle yumurta kokusuna hassas olanlar için belirtmek istedim. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kurabiyelerin tamamını hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra tekrar üzerine pudra şekeri serpeceğim. Çünkü hamur yağlı ve yumuşak bir hamur olduğu için pudra şekerini biraz emiyor. Ve kurabiyenin çatlak görüntüsünü kazanması için bolca pudra şekeri olması gerekiyor. Vermiş olduğum ölçüden toplamda on altı tane kurabiye elde ediyoruz. Tamamını hazırlayarak tepsiye koyduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyemin tüm aşamaları artık bitti. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. Pişme süresi oldukça kısa. on beş dakikanın sonunda pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum. Kurabiyeler fırından çıktıktan sonra bir on on beş dakika soğumasını bekliyoruz. Daha sonra hemen servis edebilirsiniz. Kurabiyenin hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Kurabiyelerimi servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum.
Kurabiyenin oldukça hafif ve fresh bir tadı var. Bu lezzetli tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Sizler için bir de kurabiyenin iç dokusunu paylaşmak istiyorum. İçerisine kattığımız zerdeçal sayesinde rengi çok daha tatlı bir sarı oldu. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.